Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size çok güzel hem altı hem üstü sıralı bir model göstereceğim. Yazmamın rengi pişmiş ayva, ipimin numarası da yüz on bir numara. Bu yazmamı bu ipimle tığladım. İkinci renk olarak da şöyle dokuz yüz on bir numara ipim vardı. Çok az kalmış, model çıkarırken onu kullanayım dedim. Bu iki rengi kullanarak size çok güzel sıralı bir model göstereceğim. Tığım yirmi bir numara. Hemen onu da göstereyim bakın. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. İki zincirle tığladım. Yazmam da Cenk marka. Evet, siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim videolardan, e, inşallah haber alırsınız. Eğer olur da YouTube bildirim göndermezse her gün gelip kanalımı ziyaret edin. Aksi bir durum olmadığı sürece her gün video yüklemeye özen gösteriyorum. Evet, ilmeğimi oluşturdum. Tığıma iki defa doladım. Trabzan yaparak başlayacağız. Şöyle tığ battımdan giriyorum. bir, iki, üç seferde ikili ikili alarak tığımdan çıkardım. Tığıma iki defa doladım. Aynı yerden giriyorum. iki, iki, iki alarak çıkardım. iki defa doladım. Aynı yerden girdim. Yine üç seferde tığımdan çıkardım. Son kez iki defa dolayıp dördüncü üçlü trabzanımı da yaptım. Şimdi bir tane örümcek çekiyorum. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Bakın şöyle. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim ve şöyle ilk baştaki ilmeğe mi dersiniz, zincire mi dersiniz, uygun bir yere çok, e, abes durmayacak şekilde batıyorum. Tığımdaki iki ilmeği birden çıkarıyorum. Bir tane yuva yaptık oraya. Sonrasında tekrardan aynı boylarda olmasına dikkat ederek bir örümcek daha yapıyorum. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına batıyorum. Görmüş olduğunuz gibi buraya da şimdi dört tane üçlü trabzan yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi benim tığlamalarım, e, biraz böyle geniş arkadaşlar. Ben iki zincirle tığlıyorum. Bazılarınızın üç zincirine denk olabilir. E, ben burada dördüncü tığ battısına battım.
Şöyle aralıklı olacak şekilde sizin de dörde geliyorsa dörde batın, isterseniz beşe batın. Buna kendi göz kararınızla karar verin. Evet bakın dört tane üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi yine örümceğimi çektim ve üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Yine bakın ilk ilmeğe ya da ilk zincire batıyorum. İki ilmeği birden çıkarıyorum. Tekrardan aynı boylarda bir örümcek daha yapıyorum. İki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. iki iki alarak üç seferde çıkıyorum. iki defa doladım. Giriyorum. iki, iki, iki alarak çıktım. Üçüncüyü yaptım bakın. Ve dördüncüyü yaptım. Tekrardan örümcek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İlk zincire ya da ilmeğe düzgün bir şekilde batıyorum. Kapatıyorum. Tekrardan örümcek çekiyorum. bir, iki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. üç seferde çıktım. Ee, alt kısmı bence çok hızlı ilerleyen bir model. Yani bu alt kısmı ben net bir akşamda bitiririm diye düşünüyorum. Şöyle iki üç saat oturmada yani inşallah bitiririm. Çünkü bakın e, budur yani, dolgu yok, e, fıstık yok. Böyle yoracak hiçbir şey yok. Üstüne daha örümcek var. Bir tane daha yapayım. Örümceğimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Şöyle bakın uygun bir şekilde batıyoruz.
Sadece burada bu batma işlemi birazcık bana zor geliyor. Ama onu da şöyle elinizi alıştırdığınızda o da kolay gelecek bir şeydir. Bir de şu an kameraya bakarak yaptığım için de zorlanıyorum açıkçası. Normalde bu kadar zor yapmıyordum. Evet, buraya yine dört tane trabzan yapıyoruz. Yazmamızın alt kısmı bu şekilde ilerleyecek. Oyamın üst kısmı için ipimi tığıma sabitledim. Şimdi bakın. Burada dört tane trabzanımız vardı. dört tane trabzanın ikisi bir tarafta, ikisi bir tarafta kalacak şekilde ortadaki kısma sabitleme işlemimi yaptım. Şimdi burada üç tane örümcek var bakın. Örümcek kanadı bir, iki, üç. Üstteki ikisinin altından girip burayı ilmeklerle dolduruyorum. bir, iki, sık iğnelerle dolduruyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi burada altı zincirlik yuvamız var. Hemen şöyle buna da sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Üstüne dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Fıstık yapacağız buraya. Orta parmağıma zincirimi sabitledim. İpimi çok hafif uzatıyorum. Zincirin altından girip ipimi alıp dibinde bir zincir çekip uzatıyorum. iki oldular. Zincirin altından girdim, ipimi aldım. Dibinde bir zincir çektim, uzattım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane ilmek topladım. Tığıma doladım. Hepsinden birden çıkardım bakın. Aynı yere girdim, kapattım. dört tane de sık iğne bu tarafına yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Diğer tarafa dört yapmıştık. Bu tarafa da dört yaptık. Şimdi yine örümceğimizin iki kanadına on tane sık iğne yapıyoruz. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi burada bakın üç tane ara var. bir, iki, üç. Ortadakine batıyoruz. Kapatıyoruz. Yani iki trabzan bir tarafta, iki trabzan bir tarafta kalıyor. Hemen yan taraftaki örümceğimin iki kanadına geçip buraya da on tane sık iğne yapıyorum. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, şimdi buraya bakın. dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine bakın buraya fıstık yapıyorum. iki oldu. üç, dört, beş, on oldu. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Hepsinden çıkardım. Şöyle kapattım. Buraya da dört tane sık iğne yapıyorum. Evet, buradan gerisini anlatmayacağım. Görmüş olduğunuz gibi aynı devam ediyor. Şimdi ben devam ettireceğim, ütüleyeceğim ve size o şekilde göstereceğim. Evet, bakın oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde. Bence çok güzel, e, değişik. Üst tarafı böyle e, görmedim daha önce. Bilmiyorum var mı da. Böyle bir değişik oldu. Yapılabilir, sevilebilir. E, ben sıralı oyaları pek sevmediğim için bana yapmam <laughs> gibi geliyor. Ama böyle bir yazmaya, böyle bir oya da çok yakışır. E, oyayı yaparken ütülemeden önce üst taraf marullaşıyor gibi oluyor arkadaşlar. Ama ütülediğinizde düzeliyor.
Ya da böyle yazmanın bir yarım başını yapın, ütüleyin, ona göre karar verin. Yani burada eksiltmeniz gereken şey şuradaki on tane sık iğneyi sekize düşürebilirsiniz. O birazcık böyle, e, çok marullaşmaya sebep oluyor. İstediğiniz yerini istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Bir beğeni, bir yorum hepinizden bekliyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.